Kızlık zarı anatomik olarak vajinanın girişini çepeçevre saran bir doku kalıntısıdır. Embriyonik dönemde oluşan bir doku kalıntısıdır ve yokluğu veya varlığı herhangi bir sağlık problemine yol açmaz. Kızlık zarının anatomik olarak birçok çeşidi olabilir. Çok delikli, septumlu veya tamamen kapalı olması gibi, ancak bunlar çok nadir görülür toplumda. Toplumda en sık görülen kızlık zarı çeşidi vajinanın etrafını, girişini tamamen çepeçevre saran incecik bir embriyonik kalıntıdır. Kızlık zarının bozulması nedir? Kızlık zarının bozulması tamamen bir tabirdir. Orada bozulan bir şey yoktur aslında. Kızlık zarı dediğimiz o ince doku kalıntısı aslında damarsızdır. Bu doku kalıntısı içeriye ilişki sırasında penisin girmesi veya kesici delici bir alet girmesi gibi travmatize olması durumlarında çeperlerinin yanlarından yırtılacaktır. Bu zarın yırtılmasına kızlık zarı bozulması denilmektedir. İlk ilişkide mutlaka kanama olmaz çünkü kızlık zarı damarsız bir yapıdır, hiç kanamayabilir. İstatistikler tam olarak doğru olmasa da aşağı yukarı tahmin edilen rakam on kişiden bir tanesi ilk ilişkide hiç kanamamaktadır. Yani bu ne demektir? İlk ilişkisinde kanamayan, kızlık zarı kanaması görülmeyen kişi bakire değildir anlamına gelmez. Bu son derece yanlış bir yorumdur. Bazı kişilerin bağ dokusu dediğimiz, hani kas iskelet sistemi bağ dokusu bazı kişilerin daha gevşek, daha zayıf olabilir. Gevşek yapıya sahip bağ dokusu olan kızların vajinaları da yine himenleri de gevşek bir elastik dokuda olabilir. Bu kızlar ilk ilişkiye girdiklerinde hiç kanamayabilir. Hatta vajinaları öyle esnek olur ki bir doğumdan sonra vajinoplasti için bize başvururlar. Yani bu da ilk ilişkide kızlık zarının neden kanamadığına dair bir e, sebeptir diyebilirim. Yani elastik kızlık zarları, kişinin bağ dokusunun gevşek bir yapıda olması ilk ilişkide kanamamasının bir sebebi olabilir veya toplumda bazı kızların hiç kızlık zarı yoktur. Bu bilinmeyen, çok atlanan bir gerçektir. Yani buradan da yine altını çizerek söylemek istiyorum. İlk ilişkide kanamamak bakire değil anlamına gelmemektedir. Bu dediğim gibi son derece yanlış bir yorumdur. Bir diğer gelen soru ise vajinama penis penetre oldu mu olmadı mı çok farkında değilim. Ön sevişmede, sürtünmede bozulmuş olabilir mi? Bozulduysa ben bunu nasıl anlarım? Eğer kızlık zarınızda yırtılma olduysa büyük ihtimalle çok minimal de olsa bir kanama olacaktır.
Kanamanızı adet kanamanızla ayırt edin. Adet kanamasıyla da karışabilir. Veya çok nadiren de olsa hiç kanamayabilirsiniz. Bu nedenle bir jinekoloğa gidip muayene ettirebilirsiniz. Ama en önemli belirtilerden biri de şudur. Kanamasanız bile bir sonraki ilişkide çok yakın sürede bir ilişkiye girerseniz ilk ilişki ağrılı ve yanmalı, biraz girişinde, vajinanın girişinde ağrı ve yanma hissedebilirsiniz. Haricinde çok da belirgin bir belirti göstermez.